Rüyada güneş görmek, devlet başkanı, baba, mal, mülk, güzel kadın, bolluk ve berekete, hayatı devam ettiren ana sebep ve unsurlara işarettir. Güneşe sahip olmak, onun üzerinde bulunmak, onu kucaklamak, devletle kurulacak faydalı münasebete ve o nispetle sorumluluk üstlenmeye işarettir. Rüyada güneşin eve doğduğunu görmek, akrabadan biriyle evlenmeye işaret eder. Güneşin yeryüzüne inmesi, yönetimden halkın fayda görmesine, güneşin yakması, devletin tasarrufundan yahut bir görevlisinden gelecek zarara, güneş ışınlarının her yeri kaplaması umumi bolluk ve sevince delalettir. Rüyada güneşle konuşmak, makam ve rütbeye, güneşin batıdan doğması ayıp bir iş yapmaya yahut büyük olayları haber veren bir alamete, güneşin parlak doğup batıdan gene parlak batması o bölge insanları için hayra delalettir. Rüyada güneşin batışı bir ömrün akşamladığı vakte, güneş bazen güç ve kuvveti yanında zulmü ve gadri de olan kimseye delalet eder. Rüyalarınız hayır olsun. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.